İstanbul'dan, tarihi Yarımada'dan bir kez daha merhaba. Farklı coğrafyaların kültür ve sanat haberleriyle yeni bir haftaya daha başlıyoruz. Geçtiğimiz haftada Devrialem'i Santorini'den haberlerle açmıştık. Bugün yine Yunanistan'ın eşsiz güzellikteki adası Santorini'ye gideceğiz. Ama bu kez adanın farklı bir bölgesini tanıtacağız. Oia köyüne konuk olacağız bugün. Adaya yerleşen bir ressamla tanışacağız. Adadaki bir müzeyi ziyaret edeceğiz ve adanın yüzyıllar öncesi, öncesindeki yaşamını ekrana getireceğiz. Ege'nin eşsiz güzellikteki adası Oia köyünde Devrialem başlıyor.
Oia yüzünü Ege'nin mavi sularına çevirmiş, eteklerine Santorini'nin kendine has mimarisiyle mavi beyaz evlerini sıralamış küçük bir köy. Santorini adasının merkezi Fira'ya on bir kilometre uzaklıktaki bu köy, Santorini'nin denize dik yamaçlarında denizden yüz yirmi bir metre yükseklikte kurulu. yedi yüz altmış üç nüfusa sahip köy, yaz aylarında her gün binlerce turiste ev sahipliği yapıyor. Dartaş sokaklarında gezerken iki katlı çatısız mavi beyaz evlerin büyüsüne kapılmamak elde değil. Rengarenk süslenmiş lokantalar, kafeteryalar masalsı bir dünyanın kapılarını aralıyor. Dükkanların vitrinleri canlılıkta birbirleriyle yarışıyor. Adalıların el emeği, göz nuru hediyelik eşyaları köy sokaklarında müşterilerini bekliyor. Ve Oia Köyü Yunanistan'ın en baş döndürücü köylerinden biri olarak biliniyor. Oia meydanındaki kilisede tüm Santorini'de olduğu gibi bembeyaz. Adanın kiliseleri aynı zamanda çan sayısının birden fazla olmasıyla da tanınıyor.
İya'nın dünyaca bilinen bir başka özelliği ise eşsiz gün batımı. Oia köyü sola doğru açık bir hilal şeklindeki adanın en kuzeyinde bulunuyor. Bu nedenle ada gün batımının en güzel izlendiği yer olarak biliniyor. Adayı ziyaret eden turistler, yeni evlenen çiftler, aşklarını gün batımıyla mühürlemek isteyenler Oia köyünün en ucundaki bu eski kalede bir araya geliyor. İya'nın her gün binlerce turist tarafından ziyaret edilmesinin en önemli sebeplerinden biri de buradaki gün batımı. Bu eşsiz anı ölümsüzleştirmek için turistler de fotoğraf makinelerine sarılıyorlar. Güneş sarıdan kırmızıya doğru kayıp ufuk çizgisinde kaybolurken turistler de doğanın nefes kesen güzelliğine bir kez daha hayran kalıyor.
Ben ve arkadaşlarım Kosova'dan geldik. Ee, ve tabii ki buranın bugün gün batımı gibi güzel, yani daha bir şey göremedim şimdiye kadar.
I think we just arrived, really just a couple of minutes ago, and
Birkaç dakika önce geldik. Işığın rengi inanılmaz. Harika. Kitaplarda yazanlar gerçekmiş. Çok şaşırdım. Muhteşem. Panoramada, manzarada inanılmaz.
and also the panorama view, the three hundred sixty.
Kırmızıya çalan güneşin Ege'nin mavisiyle buluşmasını denizden izlemek isteyenler için de tekne turları düzenleniyor. Güneşin ufuk çizgisi üzerindeki vedasına karadan yel değirmenleri eşlik ediyor. Dakikalar süren bekleyiş sonunda ortaya çıkan eşsiz manzara ziyaretçilerin hafızalarında unutulmaz hatıralar bırakıyor.
Oia Köyü Yunanistan'ın sahip olduğu adalar gibi dar sokaklardan ve dik yokuşlardan oluşuyor. İşte bu yollarda belki de adanın en ağır yükünü eşekler taşıyor. Adanın limanından adanın merkezine turistleri taşıyan eşekler ve onları yetiştirenlerin hikayesiyle devam ediyoruz.
Yunanistan'ın birçok adasında olduğu gibi Santorini'nin de dar taş sokaklarında sık sık binek hayvanlara rastlanıyor. Yüksüzken bile adanın dar yokuşlarının çıkmak zorken onlar çoğu zaman yükleri sırtlarında taşıdıkları yolcularıyla sıcağa dik yamaçlara meydan okuyor. Belki de her gün binlerce turiste ev sahipliği yapan adanın en ağır yükünü onlar çekiyor. Yokuşlarla dolu adada binek hayvanlar bir zamanların en önemli ulaşım aracıydı. Şimdi ise turistler için keyifli birer anı. Adanın birçok noktasında taksi durağı misali binek hayvan duraklarına rastlanıyor. Özellikle eski limandaki durakta tekne turlarından dönen yolcular adanın dik yamaçlarını aşıp merkeze varmak için bu yolu tercih ediyor.
Bu zahmetli yolculukta yolculara eşekler, eğer yük fazlaysa katırlar eşlik ediyor. Tüm yük hayvanların sırtında gibi gözükse de şüphesiz adalı binek hayvan yetiştiricileri, emektarlar da bu yolculuğun perde arkasındaki kahramanları.
Τι σημαίνει αυτά ήτανε παλιά, κάνανε όλο
elli yıldır bu işi yapıyorum. Buralıyım.
αυτό της Σαντορίνης.
Eskiden adanın tüm işleri bu eşeklerin üzerindeydi.
Και το όργωμα, τα χωράφια και εδώ όλα τα εμπορεύματα.
Tarlalarda da onlar çalışıyordu.
Παλιά δεν είχε λιμάνι να έχει λεωφορεία και αμάξια.
Alım satımda yükü de onlar taşıyordu. Ulaşımda da eşekler kullanılıyordu.
Όλη η κίνηση του λιμανιού γινόταν με τα ζώα.
Taksi, araba falan da yoktu. Limanın tüm ulaşımını hayvanlar sağlıyordu.
Είναι αυτή η δουλειά μας. Επάγγελμά μας είναι αυτό.
Eşekler ve katırlar onlar için hem ekmek parası hem de yılların yoldaşı.
Αλίμονο. Ε, τα αγαπάμε.
Hayvanlarımızı çok seviyoruz.
Αν δεν αγαπούσαμε,
Onlar bizim ekmek paramız. Eşlerimizden bile daha çok dikkat ediyoruz onlara.
με αυτά ζούμε. Το προσέχουμε πιο καλά από τις γυναίκες μας.
Hayvanların temizliklerini, tımarlarını yapmak, yem ve sularını vermek sabahın erken saatlerinden gün batımına kadar ağır bir mesai gerektiriyor.
Ναι, θέλουνε όλο το χρόνο.
Yeterince zor bir iş.
Έχει αρκετή δουλειά και οι αρβοϊάτες ξυπνάνε να σώσουν καταβάτες από τις τέσσερις και μισή ώρα το πρωί, να σελώσουν τα μουλάρια και να, για να είναι εδώ πέρα στις εφτά εφτά και μισή ώρα το πρωί.
Eşeklerin bakımlarını yapanlar sabah dört buçukta uyanıyorlar. Sabah yedi yedi buçuk gibi burada işlerin başında oluyor ve akşam sekize kadar çalışıyorlar. İşten sonra yine yemeklerini veriyor, onları temizliyorlar.
Και φεύγουν από εδώ οκτώ η ώρα το βράδυ.
Bugün eski limanla ada merkezini birbirine bağlayan bir teleferiğin işlemesi onların ekmeğini biraz azaltsa da ada yönetimi teleferikten elde edilen gelirin bir kısmını binek hayvan sahiplerine vererek onların mağdur olmasını da engellemiş. Her ne kadar teleferikle ulaşım daha hızlı olsa da eşekler olmadan bir Santorini düşlemek neredeyse imkansız. Belki uçurumun kenarından giderken insanın içine korku salsalar da onlar yokuşları çıkarken güvenliklerini kendi kendilerine sağlayacak kadar akıllı ve cefakar sahipleri adanın.
Santorini Adası'nın en güzel yerlerini keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün Oia köyündeyiz ve hem Santorini Adası'nı hem de Oia köyünü bizim için ziyaret eden Atina temsilcimiz Derya Köseoğlu karşımızda. Derya, adanın ve köyün güzelliklerini ekrana getirdik ama şunu da belirtmekte fayda var. Santorini Adası Ege'deki birçok oluşum gibi aslında varlığını volkanik patlamalara borçlu. Bu adanın etrafında da farklı adalar var yine bu şekilde oluşan. Bunlardan en çok bilineni hangisi?
Ceren, senin de söylediğin gibi Santorini ve civarındaki adalar volkanik patlamalar sonucu e, oluşmuşlar veya şekillerini değiştirmişler. Bunların hepsi de birbirinden ilginç ve ilgi çekici aslında. Hem turistler büyük ilgi gösteriyor hem de bilim insanları e, ilgi gösteriyor. Çünkü oldukça yeni bir coğrafya oluşum bu. Hatta e, adalılar e, buralara yanık adalarda diyorlar. Biz de e, bunlardan birini ziyaret ettik. En çok ilgi çekenlerinden biriydi Nea Kameni Adası. Adası.
Bu da yeni yanık anlamına geliyor. Buraya da yine turistler ve bilim insanları gidiyor. Özel turlar düzenleniyor. Tekne turlarıyla bu adaya gidiliyor. Uzaktan bakılınca aslında bir kömür yığını gibi gözüküyor. Çünkü simsiyah ada ama adaya varıldığında bambaşka büyüleyici bir güzellik karşılıyor bizi. Adanın üzerinde çok fazla yaşam yok. Çok az sayıda otlar ve çiçekler var. Fakat bu adada özellikle yeni oluşumların olması için belediyenin de çalışmaları var. Yeni ağaçlar dikiliyor. Adanın en azından girişine. Ada hala çok sıcak. Hem siyah olması sebebiyle hem de etrafında sıcak su akıntılarının çok olması sebebiyle Santorini'ye göre Nea Kameni adasının biraz daha sıcak olduğunu söylemek mümkün. Oldukça ilginç bir ada dedik. Kameraman arkadaşım Burak Özcan'la birlikte bu adayı ziyaret ettik ve sizler için haberleştirdik. Şimdi bu haberimizi hep birlikte izleyelim.